Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Elif.
Ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum şu an. Sen ne yapıyorsun?
Kumda oynuyorum.
Sen kuma mı geldin bugün?
Hı hı.
Çok uzun zamandır gelmiyorduk.
Bak.
Evet, uçuyor elinden kum. Eğlenceli mi Elif? Elif, biliyor musun hep kollarında kum olmuş senin.
Olsun.
Nasıl temizleyeceğiz onu?
Yıkayıp da.
Evet. Ayaklarını göm bakalım hadi.
Sonra ayaklarımı da yıkarız değil mi?
Sen kumda oynamayı çok seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Sen nasıl gireceksin denize? Arkadaşlarına söyle bakalım. Ben denize girmek istiyorum ama de.
Ben denize girmek istiyorum ama.
Hı?
Sonra da parka gideceğiz tarih.
Ama annem izin vermiyor çünkü deniz şu an olmaz. Su soğuk. Elif, arkanda kuşlar sıraya dizilmişler. Onlar orada ne yapıyorlar ya?
Ben onları yakalayabilirim.
Bence yakalayamazsın.
Hı.
Gitme. Bak uçuyor, bak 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 bize geliyor.
Gidebilirim.
Uçtu gitti.
Sadece onu
Ay kum atma Elif, saçına geliyor kum hep. Gel yanıma gel. Hadi otur da oyna.
Yakalamayı oynayalım mı bir daha?
Olmaz. Oynadık ya.
Hadi bir daha.
Hayır, gel yanıma. Elif gel yanıma. Elif gelir misin? Otur. Elif, ayakkabıların nerede? Çorabın nerede? Ayakkabıların nerede? Kaybettik onları.
Evet.
Çabuk bulalım gel.
Tamam. Hı?
Hadi bulalım onları.
Tamam.
O tarafta değil, biz o taraftan gelmedik ki.
Orada.
Buldun mu?
Evet.
Tamam hadi onlarla oyna. Kaybolmamışlar.
Hı. Saçayım çoraplarımı.
Bakın Elif buraya bir tane kule yapmıştı az önce. Elif sen eğlencene devam et. Bana da bay bay yap bakalım.
Tamam. Bay bay kabımızı abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kal. Görüşürüz.